Denize kavuşmak için acelesi olmayan dereleri, derelerin hayat verdiği muhteşem longozu, longozu coşkulu bir ormana dönüştüren canlıları, Karadeniz'e kayıtsız kalamayan gölleriyle İğneada yaşayan bir masaldır. Anlatıcısının bizzat doğa olduğu bir masaldır İğneada. Doğanın gölge edilmediğinde neler sunabileceğinin yaşayan kanıtı. Her biri ayrı güzellikteki göllerinin ve derelerinin Karadeniz'le bir dargın bir barışık ilişkisinin sonucudur Longoz. Bu ilişki o kadar güçlüdür ki Avrupa'nın en büyük longoz ormanı çıkar karşımıza.
Milli Park'ın 5 gölünden en bilineni İğneada beldesinin yanı başındaki Mert Gölü'dür. Mert Gölü birçok canlıya yaşam ortamı sunar. Üreyen kuş türlerinin yanı sıra göç yolu üzerinde önemli bir dinlenme sahasıdır. Sert geçen kışlarda ülkemizde çok az rastlanan kuş türlerinin görülebildiği, kuş gözlemciliği için en önemli alanların başlarında gelir. İğneada beldesinin kuzeyine doğru ilerlediğimizde Erikli Gölü karşılar bizi. Geniş bir sazlığın içinde saklar kendini. Efendi Dere yıl boyunca yorulsa da su taşımaya devam eder Erikli'ye. Adına yakışan bir şekilde tüm sakinliğiyle Longoz'u kat eden Efendi Dere, bu yolculuğu esnasında muhteşem güzellikler sunar onu ziyaret edebilenlere. Saka Gölü, Karadeniz'e kayıtsız kalamayan son gölüdür Milli Park'ın. Yaklaşık 30 kilometrelik orman içi bir yolculuk sonu gösterir kendini ve bu çabayı gösterenleri ödüllendirir güzelliğiyle. Orman içinden Deniz Gölü koyu aracılığıyla Bulanık Deresi'ne kavuşur. Bulanık Deresi ve Karadeniz arasında da gözle görülür bir çekişme vardır. Karadeniz'e çıkış kapandığında Bulanık sularını Longoz'a, hatta Saka Gölü'ne bırakır.
Milli Park'ın Karadeniz'e açılan 3 gölünün yanında 2 gölü de Longoz'un koynunda saklanır. Hamam Gölü öyle sokulmuştur ki Longoz'a, gözlerinizle görünceye değin inanamazsınız varlığına. Devasa ağaçların ardına gizlenmiştir. Sucul bitkiler için önemli bir alan olan Pedina Gölü, coşkusunu yitirmiş gibi görünse de pes etmiş değil. Yeniden görkemli günlerine dönebilmek için damla damla su topluyor aslında. Milli Park'ın beşi bir yerdesi olan göllerini tamamladıktan sonra yavaş yavaş Longoz ormanlarına sokuluyoruz. Sadece yaklaşmamız yeterli. Gerisini Longoz hallediyor ve bizi içine doğru çekiyor. Dişbudak ağaçları bize ne kadar küçük olduğumuzu hatırlatıyor. Baharın gelmesiyle uyanan Longoz'a yaşam şansı sunduğu canlılar eşlik ediyor. Baharı, canlılığı resmeden Longoz'un sonbahar teması huzur. Ağaçlar rüzgarla birlikte salınırken yavaş yavaş yapraklarını bırakıyor. Düşen yaprakların arasından mantarlar yeryüzüne merhaba diyor. Üreme dönemi sona eren kuşlar artık günlük telaşlarında. Huzur tüm Longoz'u kaplıyor.
Kış geldiğinde Longoz bu defa şairane yönüyle ortaya çıkıyor. Longoz'un sunduğu güzellik kelimelerle ifade edilmez bir boyuta taşınıyor. Yağışın ardından beliren güneş, Longoz'u kristal ormana çeviriyor. Güneşin ağırlığını hissettirmesiyle ağaçların beyaz misafirleri dökülmeye başlıyor ve Longoz yıllık döngüsünü muhteşem bir finalle noktalıyor. Tüm yıl boyunca nice masallar anlatan İğneada Longoz Ormanları Milli Parkı bir varmış ile başlayıp bir yokmuş ile bitmeyecek masallar için bizleri bekliyor. Sahip olduğumuz bu güzellikten ötürü ne kadar şanslı olduğumuzu fark etmek ve kendi masallarımızın kahramanı olmak için doğanın bu davetini karşılıksız bırakmayalım.